Gerçek suç videoları, yani benim de kanalımın çoğunluğunu oluşturan bu içerik türü onlarca yıldır insanların en merak ettiği içerik türü olmuştur. Öyle ki bu sayede her zaman polisiye romanları veya dedektif filmleri en çok satan işlerin başında gelmektedir. Bu içerik türü çoğu zaman suçluların psikolojisinden ya da çözülmemiş bir sürü gizeme bir bakış açısı sunar. Böylece insanlar bu gibi olaylardan kendilerine ders çıkararak hayatlarında daha dikkatli olmaya çalışırlar ya da dünyanın göründüğü kadar masum bir yer olmadığını ve aslında neler olup bittiğini öğrenirler. Peki bu içeriği, yani gerçek suç dosyalarını takıntı derecesinde takip eden ve bunlardan ilham almaya çalışan insanlar da var mıdır? Yoksa herkes bu videoları masumane bir şekilde mi izliyor? İşte İngiltere'de bu bahsettiğim çizgiyi belirleyemeyen ve seri katillere takıntılı bir kadın yaşamaktaydı. Shaye Groves. Videoya başlamadan önce hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. 17 Temmuz 2022 sabahı Hampshire'da yaşayan Vicky Bateup yakın arkadaşı Shaye Groves'tan görüntülü bir telefon araması aldı. Bu beklenmedik telefonu açan Vicky kan donduran bir gerçekle yüzleşecekti. Shaye telefondaki arkadaşına erkek arkadaşı Frankie Fitzgerald'ı 17 kez bıçakladığını söyledi. Vicky duydukları karşısında dehşete kapılsa da Shaye oldukça ürkütücü bir şekilde sarsılmamış görülüyordu. Hatta bu manzaradan zevk alıyormuş gibi bir hali vardı. Vicky daha sonra Shaye'in kamerayı Frankie'nin cesedine doğrulttuğunu ve cesedi temizlemek üzere olduğunu da söyleyecekti. Shaye cesedi arka bahçeye gömmeyi planladığını aktarmıştı. Fakat Vicky bu noktadan sonra yetkililere haber verdi.
What's going on?
Sorry, the dogs. What do you mean, what's going on?
No, no, no. Don't close the door. What's going on? What's going on?
With what?
You Shaye?
I am Shaye.
Right. I've had some kind of strange, interesting call about somebody having had their throat slit.
Okay.
So what's going on here?
Shaye Groves 20'li yaşlarında anne olan bekar bir kadındı. Çocukluğuysa oldukça zor geçmişti ve geçmişten beri suç hikayelerine ve seri katillere karşı tuhaf bir hayranlık beslemekteydi. Zor geçen çocukluğundan dolayı bipolar bozukluk ve daha birçok ruhsal sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu. Bu zorlu hayatına rağmen sosyal medyadaki paylaşımları kendisini sıradan, mutlu bir anne olarak gösterdiğini kanıtlıyor. Kızıyla paylaştığı fotoğraflarda oldukça mutlu gözüken Shaye Groves bazen güzel bir gün geçirdikleri anı, bazen mutfakta kek yaparken çektiği fotoğrafları sosyal medya hesabından paylaşıyordu. Ancak 2022 yılında pandemi tüm dünyayı sardığı ve neredeyse hayatın durduğu sırada Shaye'in gerçek suçlara olan ilgisi karanlık bir hal aldı. Shaye artık daha sık katillerin çarpık zihinleriyle ilgilenmeye başlamıştı.
Bu konular hakkında belgeseller ve kitaplar okuyarak saatlerini geçiriyordu. Hatta bu dönemde dış görünüşü de zihni gibi değişmeye başlamıştı. Bu yüzden her yerine dövme ve piercing yaptırmaya başladı. Bu sürede Shaye'in değişimi gerçekten içindeki çalkalanmayı da çok net belirtiyordu. Ancak yine de hayatında değişmeyen bir tek şey vardı. O da kızına olan sevgisi. Shaye günlerini bu şekilde geçirdiği sırada içindeki karanlıkta giderek daha da büyüyordu. Bu yüzden Viking baltaları ve bazı hançerlerin koleksiyonunu da biriktirmeye başladı. Bunun yanında ünlü seri katillerin özel yapılmış resimlerini de evinde çerçeveleterek sergi haline getiren Shaye zamanla kendisine özel olarak silah bile almıştı. Bu ürpertici dünyaya o kadar takıntılıydı ki evinde tabut benzerinde bir kitaplık bile bulunuyordu ve kitaplıkta suç dünyası ile ilgili onlarca kitap yer almaktaydı. Bununla birlikte bazı kahve bardaklarında bile ünlü seri katillerin resimleri bulunmaktaydı. Shaye'in tüm bunların yanında alışılmadık cinsel tercihleri de bulunuyordu. Ancak bu onun biraz daha gizli tuttuğu bir tutkusuydu ve bu tutkusunu kendisiyle aynı cinsel zevklere ilgi duyan Frankie Fitzgerald'la paylaşıyordu. Ancak Frankie zamanla Shaye'in düşüncelerinin önemli bir kısmını kaplayan bu suç dürtüsünün en önemli nesnesi haline gelecekti. Frankie Fitzgerald 25 yaşında yaptığı mizahlarla tanınan genç bir adamdı. Genel olarak iyi ve sevgi dolu biri olarak anılan Frankie, mizah konusunda o kadar iyiydi ki ailesi ve arkadaşları arasında Frankie'nin yapmış olduğu mizahlar neredeyse efsaneleşmiş halde anlatılıyordu. Tüm bunlara rağmen Frankie'nin Shaye'le olan ilişkisi hiç de kolay olmamıştı. 6 ay boyunca aralıklarla sevgili olan ikili çok iyi anlaşamasalar da ikisini bir arada tutan şey cinsel tercihleri ve hazları keşfetme tutkusu olmuştu. Bu paylaşım ikisinin de hayatında çok önemli bir yer kaplıyordu ve Frankie'nin bu yönünü bilen çok az insan bulunuyordu. İkili kölelik fantezisi gibi mazoşist şeylerden ve bıçaklarla yapılan rol oyunlarından hoşlanıyordu. 17 Mart 2022 yılının pazar sabahı ise şoke edici o olay yaşanacaktı. Shaye o sabah en yakın arkadaşı olan Vicky'ye bir mesaj yollamıştı. Mesajda Frankie ile olan ilişkisini resmen bitirdiklerini ve Frankie'nin bu olaydan sonra hışımla evi terk ettiğini söyleyerek bu ilişkisinin artık sona erdiğini bildirmişti. Ancak mesajı gönderdikten birkaç dakika sonra Vicky ile bir FaceTime görüşmesi başlatmıştı. Vicky'nin anlattıklarına göre Shaye bu sırada sanki ayrılık hiç yaşanmamış gibi oldukça neşeli bir şekilde gülüyor ve havadan sudan şeylerden bahsediyordu. Fakat birdenbire enerjisi değişmişti ve Vicky'ye çok önemli bir şey söylemek istemişti. Ancak bunun için öncelikle söyleyeceği şeyi kimseye aktarmayacağına dair Vicky'den söz almıştı.
Vicky her ne kadar olanları anlamasa da bu sözü tutacağına dair yemin ederek kabul etti ve bu andan sonra Shaye telefonu çevirerek Frankie Fitzgerald'ın birkaç çöp torbasının üzerinde cansız yatan bedenine doğru kamerayı tuttu. Vicky gördükleri karşısında dehşete düşmüştü. Vücudun üzerinde sayamayacağı kadar bıçak izi bulunuyordu ve her yeri bıçakla delik deşik edilmişti. Shaye bu anları oldukça normalmiş gibi gösteriyordu ve kamerayı Frankie'nin boğazındaki kesiye bile yaklaştırmıştı. Shaye olayın sebebini ise şöyle açıklamıştı. Dün gece Frankie'nin eski sevgililerinden biri yüzünden oldukça hararetli bir tartışma yaşamışlardı. Shaye bu duruma çok sinirlenmişti ve gece bir ara uyandıktan sonra Frankie'nin telefonunu karıştırmaya başladı. Bu sırada Shaye'in iddiasına göre Frankie'nin 13 yaşındaki bir kızla uygunsuz mesajlaşmalar olduğunu görmüştü ve bu mesajları gördükten sonra aklını kaybetmişti. Shaye yaşananları Vicky'ye anlatırken oldukça soğukkanlıydı. Hatta bu sırada olay yerini temizlemeye devam ediyordu. Vicky'ye her şeyin yolunda olduğunu ve olay yerini temizledikten sonra Frankie'yi arka bahçeye gömeceğini söylemişti. Böylece kimse kendisinden şüphelenmeyecek ve ayrılıklarından sonra Frankie'nin bu durumdan dolayı sinirlenip kaçtığını ve geçmişte yaşadığı bazı depresyon hastalıkları sebebiyle de intihar etmiş olabileceğini düşüneceklerdi. En azından Shaye bunun olmasını umuyordu. Az önce de dediğim gibi Shaye Vicky'ye ilk olarak yazılı bir mesaj göndermişti ve bu mesajda kavga ettiklerini ve Frankie'nin evden ayrıldığını söylemişti. Aslında bunun sebebi kendisi için kanıtlanabilir elektronik bir mazeret üretmekti. Böylece kendisini sorgulamaya gelen birileri olursa bu mesajı gösterecek ve şüphelerden sıyrılarak olayın üstünü örtbas etmeye çalışacaktı. Bütün bu planlar hesaplanmış ve oldukça rahatsız edici derecede ayrıntılı planlardı. Fakat Vicky bu duyduklarından ve gördüklerinden sonra olaya sessiz kalamayacağını biliyordu. Bu yüzden direkt polise temasa geçti ve onlara bildiği her şeyi anlattı. Polisler eve geldikleri sırada dışarıda durdukları halde evdeki keskin çamaşır suyu kokusunu alabiliyorlardı. Kapıyı çaldıklarında ise Shaye pembe bornozuyla kapıyı açmıştı. Frankie'nin zamansız ölümünden sonra adli tıpta yapılan otopsi sonucunda kendisine uygulanan acımasız şiddetin boyutu ortaya çıkmaya başladı. Göğsünde 17 bıçak yarası vardı. Aynı zamanda boynunda 3 bıçak yarası daha bulunuyordu. Frankie'nin otopsi sonucunda çıkan raporu yetkilileri gerçek anlamda şok içinde bırakmıştı. Shaye olaydan sonra ev arkadaşı Lauren'la birlikte tutuklandı. Ancak Lauren'ın olaylardan habersiz olduğu ortaya çıkınca serbest bırakıldı. Shaye Groves 20 Temmuz 2022 yılında resmi olarak cinayet suçundan dolayı tutuklandı ve 2023'ün Ocak ayında ise mahkemeye çıkarıldı. Mahkemede Shaye'in gerçek suçlara olan ilgisi göz önüne alındı. Savcı aldatma iddialarından dolayı erkek arkadaşını öldüren takıntılı ve sahiplenici bir kadın profili ortaya koymuştu. Ayrıca Shaye'in eylemlerinden dolayı pişmanlık duymadığı ve hatta cinayetten birkaç saat sonra arkadaşını görüntülü aradığı ve cesetle çekilmiş fotoğrafları da mahkemeye sunulmuştu. Ancak duruşma sırasında çok daha ilgi çekici bir şey ortaya çıkmıştı. Shaye yatak odasına bir video kamera yerleştirmişti. Bu kamerayla Frankie ile yaşadığı ilişkileri görüntüye alan Shaye, yaşadıkları vahşice ilişkinin bazı anlarını düzenleyerek bunları sanki Frankie kendisine tecavüz ediyor gibi göstermek istemişti. Ancak videonun kurgusu o kadar zayıftı ki jüri bu görüntülere inanmadı ve ilişkinin rızaya dayalı olduğunu belirttiler. Bunun yanında Shaye'in cep telefonu analizi de yapılmıştı. Shaye, Frankie'nin bedeni cansız bir şekilde durduğu sırada başka bir erkekle soğukkanlı bir şekilde mesajlaşmıştı. Bunu yapma sebebi de yine bir mazeret üretmekti. Böylece şüpheleri kendinden yine uzaklaştırmış olacaktı. Aynı zamanda Frankie'nin evi terk etmesini ve kavga etme sebeplerini de bu olaya bağlayacaktı. Yani görüldüğü üzere her şey bir plan dahilinde uygulanmıştı. Mahkemenin sunduğu tüm bu kanıtlardan sonra sıra Shaye'in savunmasına gelmişti. Shaye Groves mahkemede kendini savunmaya başladığı sırada Frankie'nin 13 yaşındaki bir kızla olan uygunsuz mesajlarını keşfettiğini ve bu rahatsız edici olayı gördükten sonra öfkelenerek onu uykusundan uyandırdığını belirtmişti. Shaye sonrasında bir tartışma başladığını ve Frankie'nin yapmış olduğu bu şeye sinirlenerek kendisine de yapmış olduğu önceki saldırılarını internette herkese yaymakla tehdit ettiğini söylemişti. Frankie bu duruma sinirlenmiş ve Shaye'in boğazını sıkmıştı. Ancak Shaye bu sırada hayatından endişe ettiği için eline geçen en yakın nesneyle, yani bir hançerle ona saldırmak zorunda kaldığını söylüyordu. Fakat artık hayatta kalamayacağını anladıktan sonra ise eline bir bıçak alıp bıçaklamaya devam etti. Aynı zamanda mahkemeye Frankie ile yaşadığı şiddet dolu ilişki sırasında onun sürekli çizgiyi aştığından da bahsediyordu. Ayrıca Frankie'nin kendisine gönderdiği mesajları da mahkemeye sunmuştu. Frankie mesajlarda eğer kendisini aldatırsa onu asmakla tehdit ediyordu. Odasında bulunan korkutucu çerçeveleri ise havalı bulduğunu ve insanları şaşkına çevirmek istediğini söylemişti. Bu resimleri Etsy'deki bir satıcıdan aldığını ve bunların fotoğraf değil özel çizilmiş birer sanat eseri olduklarını düşünüyordu. Mahkemede pagan olduğunu da belirten Shaye, hançerin aslında özel ritüelleri için tasarlandığını ve ruhani gücü arttırdığını belirtmişti. Shaye'in tüm bu savunmalarına rağmen mahkeme yaşanan İlişkilerin rızaya dayalı olduğunu söylemişti. Bunun yanında savcılık makamı Frankie'nin mesajlaştığı kızın aslında 13 değil 17 yaşında olduğunu söylemişti ve Frankie bu kızla hiçbir zaman ilişki yaşamamıştı. Hatta konuşma bittikten sonra Frankie kızı engellemişti. Ancak Shaye bu engellemeyi görmezden gelmişti. Sonuç olarak Shaye'in suçlu olduğuna dair artık hiçbir şüphe kalmamıştı. İnsan hayatını hiçe sayan bir suçu titizlikle planlamış ve uygulamıştı. 17 Şubat 2023 tarihinde jürilerin 11 saat yapmış olduğu müzakerelerin ardından oy birliğiyle Shaye Groves, Frankie Fitzgerald'ı öldürmekten suçlu bulunmuştur. Karar açıklandığı sırada arkasında pentagram sembolü olan bir tişört giyen Shaye Groves karar okunurken sadece gülümsemiştir ve işlediği suçtan dolayı 23 yıl sonra şartlı tahliye imkanıyla ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Cinayet hikayeleri ve gerçek suç dosyaları bazıları için sadece büyülü bir dünya olarak görülüp ilgi duyulsa da bazıları için şiddete yol olarak görülüp ilham kaynağı olarak alınabiliyor. Bu yüzden eylemlerimizde dikkatli olmakta fayda var. Yargıçın Shaye Groves'a son söylediği cümlelerse şu şekildeydi. Öfkelendin ve dürtünle hareket ettin. Öldürdüğün adamı sevdin ve sevdiğin adamı öldürdün. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda ve hikayelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.